Hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte Deceit oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun yani. Yani anlatamayacak kadar güzel bir oyun çünkü bir kere oynadım. Baktım hani mükemmel. Hani haftalıklı işte şimdi görürsünüz arkadaşlar. Şimdi görürsünüz zaten. Çünkü anlatmam gerek yok yani. Görürsünüz. Hani masum da var, hastalıklı var. Ya görürsünüz, ben anlatamıyorum şu anda. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi niye bu kadar doni? Şimdi arkadaşlar bakalım, hastalıklıyım, evet. Hastalıklı arkadaşlar. Böyle kan topluyorsunuz. Sorun var. Her zaman olmuyor bu. Ara sıra oluyor. Evet. Böyle kanlar var arkadaşlar. İçiyorsun ama şu an içemem. Çünkü adamlar yakın. Adamlar bayağı yakın. O yüzden içemem. Olmaz. Ha, işte katil arkadaşlar, arkadaşımız orada duruyor. Ya oyun kasıyor. Evet, karanlık oldu. Karanlık oldu. Niye bu kadar kasıyorsun internet? Ne yapıyorsun? Abi şimdi internette söyleyeceğim, olacak ha. Vallahi internet bir söyleyeceğim şimdi. Lan. Arkadaşlar geldim. Şimdi ikinci yer açıldı. Yukarımıza çıkalım. Arkadaşlar oyunun kalitesini biraz düşürdüm çünkü internet biraz sorunlu. Yoksa hani diğer bir daha çektiğimde böyle olmaz. Üzgünüm o yüzden çünkü bayağı düşürdüm oyunun kalitesini. Bayağı kötü oldu oyun kalitesi. Evet. Katil de şu anda birazdan canavara dönüşeceğim arkadaşlar. Şu anda adamlara bayağı yalan söylüyorum. Alta basarak yalan söyleyebilirsin. Ay, yalan söyleyebilirsiniz diyor. Şunlar şey yaptığın zaman da bir şeyler veriyor. Şu an ne verdi mesela? Bir şey verdi ama tam okuyamıyorum. Tam karanlık oldu. Üf, göremiyorum. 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 Bir tur atacağız arkadaşlar. Bütün ilk bölümlerini arkadaşlar. Çektiğim videoları her zaman şey yapıyorum. Kısa yapıyorum. Ama diğerleri uzun oluyor. Ama uzun olabilir. Uzun sürebilir. Bilemiyorum. Bu da açılacak değil mi? Aynen. Ne yapıyor lan bizim adam burada?
Şu adamı vursam mı ya? Açıldı tamam. Açıl içeri. Şu kadını çok öldüresim var ama öldüremiyorum. Çok öldüresim var ya. Canım çok pis öldürmek istiyor ya. Açın alayım. Aç. Aç alayım aç. Ne bu tarayıcı? Bir dakika. Bu ne? Okuyamıyorum ki. Göremiyorum. Çok kötü kalitesi. Kötü yaptım. Çünkü donuyor. Şu anda az donuyor var. Oynayamıyorum yoksa diyor şeylerde. <clears throat> Bir tur daha bitmedi bakın. Şanslısınız arkadaşlar. Şimdiden 6 dakika 20 saniye oldu. Tabi ben keseceğim yani. Daha şey olabilir. Abi bir şey diyeyim mi? Ben ne zaman dönüşeceğim? Hiç kan almadım. Dönüşmeyebilir miyim? Şu an dönüşürüm arkadaşlar. Size göstermek amaçlı. Dönüşmem lazım. Evet, bizim bir adamın birisi şeyi taradı. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Katil mi ne çıktı? <laughs> Ne katil mi ne çıktı diyorum ben de ya. Abi bir dakika, oradan kaçmam lazım. Uf, adama soktum. Da yanlışlıkla soktum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi canavara dönüştüm. Bu işte böyle dönüşüyor. T'ye basıp dönüşüyorsunuz. Bu öldü mü? Öldü değil mi bunlar? Öldü değil mi? Ha, ölmüş. Yeah, işte budur. Arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi kazandık. Gördüğünüz gibi. Evet, vurun. Tış, tış. Çok kolaydı arkadaşlar yani. Bu bölüm bayağı kısa olmuş olabilir. Çünkü ilk bölüm. İlk bölüm diye kısa İlk bölüm diye kısa olmuş olabilir. Onun için üzgünüm. Neyse arkadaşlar, umarım dönmemişler daha fazla böyle. Deceit istiyorsanız aşağıdan videomu kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Bir dahaki görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.